Doğanın mucizesi. Dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük alimlerinden biri olan İbn-i Sina hastalıklardan korunmanın onları iyileştirmekten çok daha kolay olduğunu söyler. Hastalıklardan korunmanın yolu ise güçlü bir bağışıklık sistemidir. İnsan vücudu muazzam bir sistemdir ve bu sistemin kusursuz işleyen bir kendini koruma ve iyileştirme kabiliyeti bulunur. Buna vücudun bağışıklık sistemi denir. Bağışıklık sistemi, vücudumuzun hastalıklara karşı korunma ve savunma mekanizmasını oluşturan bir savunma kalkanıdır. Tüm insanlar doğal bağışıklıkla doğar. Dengeli bir beslenme, kaliteli uyku, düzenli fiziksel aktivite gibi unsurlar bağışıklığı güçlendirici bir etki sağlar. Bilhassa sağlıklı ve doğal beslenme ile bağışıklık sistemimizi güçlendirmek ve hastalıklardan korunmak mümkündür. İbn-i Sina tıbbında insanlar fiziksel ve ruhsal özelliklerine, yani mizacına göre demeviler, safraviler, balgamiler ve sodaviler olarak dört temel mizaca ayrılır. Bu dört maddeden birinin diğerlerine oranla miktar yönünden fazla olması durumunda kişinin ana mizacı oluşur. Kuruluk ve sıcaklığın hakim olması durumunda kişi safravi mizaçlı, hava maddesinin hakim konumda olması durumunda demevi mizaçlı, balgam maddesinin hakim olması durumunda balgami mizaçlı ve sevda maddesinin hakim olması durumunda sevdavi mizaçlı olmaktadır. Organların, hastalıkların, yiyeceklerin, içeceklerin, bitkilerin, hayvanların, mevsimlerin ve yerlerin her birinin kendine has mizaçları vardır. Kişinin kendi mizacıyla bu mizaca uygun doğal unsurlar arasındaki dengenin bozulması hastalıklara yol açar. Tedavi için kişinin kendi mizacına uygun doğa unsurlarının dengesinin sağlanması gerekmektedir. Hekim bu bilgiler ışığında öncelikle hastanın mizacını belirler. Sağlıklı olabilmenin ilk şartı bu dört maddenin insan bedeninde yeterli miktarda ve uygun kalitede olmasıdır. Bu ise yediğimiz gıdalarla, yani beslenmeyle mümkündür. Aldığımız gıdalar ağız yoluyla yeterince parçalandıktan sonra mideye geçer. Midede çok ciddi bir sindirime tabi tutulur. Daha sonra birçok organdan geçerek içeriğindeki bütün maddeler emilir ve hangi mizaca uygunsa ona dönüştürülerek organlardan dokulara, dokulardan hücrelere kadar beslenmeyi sağlar. Geri kalan posalar ve gereksiz maddelerse bedenden dışarı atılır. İşte bu noktada mizaca göre beslenme oldukça büyük önem arz eder. Çünkü fiziksel ve ruhsal dengenin bozulmasıyla oluşan hastalıklar bu dengeyi geri kazandırmak suretiyle tedavi edilebilir ve tedavi sürecindeki en önemli aşama beslenmedir.
İbn Sina'ya göre insan sekiz yolla beslenir. Yediği, kokladığı, duyduğu, gördüğü, düşündüğü, dokunduğu, cinsellik yaşadığı ve içinde bulunduğu sosyal çevre insanı besler. Bunların her biri insan için birer gıda mahiyetindedir. Bu sebeple beslenme dediğimizde sadece ağızdan alınan gıda maddeleri değil, tüm duyu organlarımızla algıladığımız dünya aklımıza gelmelidir. İnsan için bunların her biri birer gıda maddesidir ve beslenme konusuna dahil edilmelidir. Bu kitabımızda İbn Sina'nın yüzyıllar öncesinden insanlığa bildirdiği sağlıklı yaşam reçetesine göre doğal beslenme ve bitkilerden gelen şifa konusunu ele alacağız.